Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakan Dönmez'den sondaj açıklaması geldi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Sakarya gaz sahası keşfi sonrası pek çok ülke kendi karasularında arama ve sondaj yapmamızı istedi. Şu anda önceliğimiz yurt içi olduğu için bu teklifleri geri çevirdik dedi. Video konferans yöntemiyle arama ve üretim sektörü 12. istişare toplantısına katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Akdeniz ve Karadeniz'deki enerji keşifleriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Dönmez, İnşallah hem Karadeniz'de hem de Akdeniz'de keşiflerimizin devamı gelecek müjdesini verdi. Dönmez, derin deniz aramalarının %40'ını son 2 yılda yaptık. 2016-2017 dönemine göre deniz alanlarında son 2 yılda yapılan 3 boyutlu sismik veri toplama faaliyetlerinde %43, 2 boyutlu sismik veri toplama faaliyetlerinde %300 artış sağladık. Denizlerimizdeki 50 yıllık arama ve sondaj faaliyetlerimizin bu çabanın, uğraşın, emeğin karşılığını Sakarya gaz sahası kuyusunda aldık. İnşallah hem Karadeniz'de hem de Akdeniz'de keşiflerimizin devamı gelecek diye konuştu.